Dostlar, Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı'dayız. Emrah Hocam'la birlikteyiz. Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı Keven pistinde Emrah Hocam'la birlikte iniyoruz sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nin en güzel pistlerinden bir tanesi. Yavaş yavaş, sıkıntı yok. İç tarafı düştü ve kalktı. Düştü ve kalktı. İlk defa görüyorum. İlk defa görüyorum. Şey yaptın abi, sol tarafı fazla dışa doğru verdiğin için sol bıçağı taktın. Bak gene takacaksın. Birazcık sol ayağı içe doğru. Evet. Güzel. Güzel. Emrah hocam cesaretli. Tebrik ediyorum. Vallahi çok güzel. Böyle adamlar lazım bana. Çok güzel abi maşallah. Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı Keven pistinde Erciyes Emrah hocamla, Erciyes diyordum. Emrah hocamla birlikte kayıyoruz sevgili kayak severler. Bodylik yapıyorum. Evet, gerçekten de şöyle bir bakayım dedim. Hani epeydir yapmıyorum demişti. Durumuna şöyle bir bakayım dedim. İyi ki de buraya getirmişim. Daha eğimi az mavi piste götürecektim ama yok, gerçekten de başarılı sevgili kayak severler. Evet dostlar. Gayet güzel. Gayet başarılı. Erciyes Kayak Merkezi 9 numaralı pisti. Tozunu attırıyor diyebilirim sevgili kayak severler. Gayet güzel. Başka bir kayak merkezinde kaymış daha önce ama yani unutur muyum diye bir şöyle bir kendimi test edeyim dedi. Ya bu işler, evet gene aynısı abi. Aynısı diyeyim dedi. Ya bu işler, evet gene aynısı abi. Aynısı. Hiç sıkıntı yok. Solu şöyle yapıyorsun Emre hocam bak. Bak solu kayarken şöyle dışa basıyorsun. İçe doğru tutman lazım biraz. Suyu düştü. Aynı hata yapıyorsun. Bak kayağın ayarında özellikle gevşek yaptım ki rahat çıksın diye. Yoksa çıkmazsa arkadaşlar ters düşmek gerçekten problem oluyor. İstersen fermuarlı gözüne işte fermuarlı gözüne koyuvereyim abi.
Yoksa yandan düşer. Yandan düşer. O ağzını iyi kapatma. Diş kaptırdın abi. Düzelt onu. Heh. Şimdi hazırız. İkinci düşüşünü yakaladım. İkinci düşüşünü. Ama o kadar o kadar ya 3 de olacak düşme anlamında 5 de olacak. O kadar uzun zamandan sonra hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Evet, borçlu düşüp geri kalkıyor. Borçlu düştü, geri düştü. Ne olacak bu borçlunun hali bilmiyorum. Sürekli poposunu dizinin üstünde. Sürekli düşüyorlar. Kayakçı mı borçlu mu? Bence her ikisi de arkadaşlar. Her ikisini de seviyorum. Evet. Emrah hocamın peşindeyim. Gayet güzel. Gayet başarılı. Evet, ilk dikliğe geliyoruz abi. Dikkat et. İlk dikliğe geliyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Sağdan devam et ya da soldan devam et abi. Soldan, kenardan az önceki gösterdiğim yerden devam edelim ki oralar biraz daha az buz. Sol, hep solu devam edelim abi diklikte. Evet. Evet, buz biraz zorlar. Buz biraz zorlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yavaş abi, yavaş. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Yavaş abi, yavaş. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yavaş. Sakin abi. Sakin. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş abi. Güzel. Tamam. Tam olmasını istediğim gibi ikisi birden çıktı. Güzel. Güzel, sıkıntı yok.
Bir telefon molası verebilir miyim?
Tabii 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 tabii. Olmadı abi. Evet dostlar. Emrah hocamla soldan hacım. Soldan gidelim. En sola gidelim.
Evet. Kayağın altına kar yapıştığı için kayağımızı tam oturtamadık. Dolayısıyla bir takma molası verdik. Güzel abi, güzel. Döne döne. Sola sola, ora biraz, biraz buz ha. Sol, tamamen solu kullanacağım. Biraz daha solu kullan. Biraz daha solu. Ortaya gitme. Ortaya gitme, ortaya gitme. Ve Emrah hocam düşüyor. Emrah hocam. Ortaya gitme, ortaya gitme. Ve Emrah hocam düşüyor. Emrah hocam. Efsane düşüyor. Ortaya gitmeme dememe rağmen. Güzeldi. <laughs> Ya sol taraftan git dedim. Buz dedim orada. <laughs> Güzeldi.
Abi düşünceyle uygulama biraz
<laughs> Kesinlikle çelişir abi, kesinlikle. Kesinlikle çelişir. Ayağın altı bayağı temiz gibi. Evet. Ha ha. İşte şimdi bas abi ha. Hadi bakalım. Evet, borçlu son gaz gidiyor. Borçlu son gaz gidiyor. Tamam, en sağa doğru geç abi. Oralarda fena değil. Oralarda fena değil. Güzel. Güzel. Güzel abi, çok güzel. Çok güzel. Kayağın ayarını arkadaşlar olabildiğince gevşek yaptım ki çıkmayıp da bacağı falan ters döndürmesin diye. İyi ki de yapmışım. İyi ki de bu şekilde devam ediyor. Gerçekten problem yaşayabilirdi sevgili kayak severler. Evet dostlar, sona doğru geliyoruz. Az kaldı. Evet, bu dikliği de atlattıktan sonra Emrah hocamın artık işi kolay sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde, Hisarcık Kapı'da. Fazla hızlanma hacım. Fazla hızlanma.
Evet, gayet güzel. Yine söylüyorum. Kayak ayarlarınızı olabildiğince düşük yapın arkadaşlar. Ya bunlar böyle kayak basit düşüşlerle ayak dönmelerini gördükçe ben çok üzülüyorum. Önünde buz var hacım, dikkat et. Düz git, durmaya çalışma. Durmaya çalışma, düz git. Sonra frenle slalom yap. Çok güzel. Buzda durmaya çalıştığın anda <laughs> olay bitiyor arkadaşlar. Düşersiniz. Demin o tepede düşmesi de tamamen onunla alakalıydı. Gayet güzeldi abi. Tabii tabii alışacaksın abi. Alışacaksın. Emrah Hocamla Erciyes Kayak Merkezi, Hisarcık Kapı, Keven tesisinden beraber badili bir şekilde indik. Hemen sağından başka bir acemi. Tabii Emrah Hocam acemi diyor muyum? Çok da iyi olduğunu söyleyemem ama çok kötü de değil. Bence gayet başarılıydı dostlar. Erciyes Kayak Merkezi, Hisarcık Kapı, Keven pisti. En son durumu da bu şekilde dostlar. Haftaya büyük bir yağış geliyor. Ondan sonra da bayağı da güzelleşeceğini umuyorum sevgili kayak severler. Evet Emrah Hocam. Sen birkaç tur daha atacaksın herhalde.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Elif'e badilik yapacağım.
Tamam. Ben yukarıdan bir daha deneyeceğim kendimi.
Dene dene. Biz de geliyoruz zaten.
Beklerim.
Biz de geliyoruz. Tamam haberleşiriz yine. Hadi bakalım, görüşürüz. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.